Herkese merhabalar. Bu dersimizde kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapacağız. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken bazı kurallarımız var. Şimdi ilki paydaları eşit olan kesirlerle ilgili. Paydaları eşit olan kesirler toplanırken veya çıkarılırken işlemi sadece biz paylarla yapıyoruz. Payda ise ortak payda olarak kalıyor. Yani burada aşağıda modellenen kesirlerimiz var. Bunları toplamamız isteniyor bizden. Şimdi ilk modellenen kesirimize bakalım. Bir bütün var ve 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Kaç tanesi taranmış? 2 tanesi taranmış. Yani bütün bir çikolata varsa eğer iki parçası bana düşmüş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir bütün çikolatamız daha var. O da 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Benzer bütünler. Ve buradan kaç tanesi taranmış? Sadece bir parçası taranmış. Yani ben ne yapacaktım? 5'te 2 çikolata yiyecektim. 5 parçadan 2 tanesini. Arkadaşım da bana eğer 5 parçasından bir tanesini verirse bunları topladığımda ne olur o zaman? Ne dedik? Paydalar aynen kalır ve işlemi sadece ne yapıyoruz? Paylarla yapıyoruz burada. Yani iki parçayı ve bir parçayı toplayacağım. Yani kaç parça olacak? 1, 2, 3 parça olacak elimde. Ve 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüştü. 5'te 3 olarak işlemimizi yapmış olacağız. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Burada toplama işleminde paydaları ortak payda olarak yazmış olduk. Paylarla işlem yaptık. Yani 2 artı 1 eşittir 3 olarak işlem yapmış olduk. Şimdi toplama işleminde bu durum böyleydi. Çıkarma işlemine bakalım. Şimdi burada yine bir bütünümüz var. Bir pizza diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5 parçası taranmış. Şimdi ben 8 eş parçaya bölünmüş bir pizzanın 5 parçasını yiyecektim. Fakat kardeşim dedi ki bana 3 parçasını verebilir misin? Yani ben bu 3 parçasını ona verirsem acaba bana kaç parça kalacak? Bunu hesaplamaya çalışacağım. Yani burada ne yapacağız? 1, 2, 3 parçayı bütün kaç parçaya bölünmüştü? 8 parçaya bölünmüştü. 8'de 3 parçayı ona vereceğim. O zaman ne yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5 parçadan şuradaki 3 parçayı çıkaracağım. Geriye kaç parçam kalmış oldu? 2 parçam kalmış oldu. Dolayısıyla 2 bölü 8 olmuş olacak bana kalan. Yani işlemimiz ne olmuş olacak? 5 bölü 8 eksi 3 bölü 8. Ne oldu? Sadece paylar arasında 5 eksi 3 işlemini yaptım. Paydayı ortak olarak yazdım. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. 2 bölü 8 olarak sonucumu bulmuş oldum. Paydaları eşit olan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini biz bu şekilde yapacağız.
Peki paydaları eşit olmayan kesirlerde toplama ve çıkarma işlemleri nasıl yapacağız? Paydaları eşit olmayan kesirler toplanırken veya çıkarılırken önce paydalar eşitlenir ve daha sonra paylar toplanarak paya yazılacak. Paydalar ne yazılacak? Ortak payda olarak yazılacak. Şimdi burada yine iki adet modellenmiş kesrim var ve bunları toplamam isteniyor. İlk kesrime bakalım. 1, 2, 3, 4. 1 bütün 4 eş parçaya bölünmüş ve bir tanesi taranmış. İkincisine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı benzer bütünüm 8 eş parçaya bölünmüş ve 1, 2, 3, 4, 5'i taranmış. Şimdi ne yap diyor? Bunların ikisini topla diyor. Ben bunların ikisini toplarken paydalarının eşit olması gerekiyordu. 1 bölü 4 de şu anda 5 bölü 8'i toplamaya çalışacağım. Peki payda eşitlemek için ne yapacağım? İkisinin paydalarını benzer yazmam lazım. Dolayısıyla ben 4'ü 8'e benzetmeye çalışırken genişletmem gerekiyor. Yani 2 ile çarpmam lazım. Payı ve paydasını, değil mi? Payı ve paydasını çarpıyorum. Kesrin değeri değişmemesi için. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Ben aslında buradaki şu ilk bütünü bu şekilde genişletmiş oldum. Yani artık kesrim ne olmuş oldu? 2 kere 1, 2, 2 kere 4, 8. 2 bölü 8 olmuş oldu. Bakalım doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne yaptım? Burada hepsini 2'ye böldüm. Aslında burada da genişleterek, 2 ile genişleterek çarpmış oldum. Şimdi ne yapacağım? 2 bölü 8 var burada. Ve ikinci bütünümde ne var? 5 bölü 8 var. Yani bunların ikisini toplayacağım. Şuradaki 2 ile buradaki 5'i toplamam lazım. Ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olur. Dolayısıyla 2 artı 5 bölü ortak payda da yazarım. Ve o da 7 bölü 8 olmuş olur. Burada da gösterebiliriz aslında. Şöyle aynı bütün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölünmüş. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'si taranmış. 2 tanesini buradan aldık. Şuraya koyduk. 5 tanesini de şuradan alıp buraya koymuş olduk. Sonucumuz 7 bölü 8 çıktı. Peki çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işleminde ben modellemeyi bu şekilde yaptım. Burada bakalım 1 bölü 2 var değil mi ilk modellememde? İkincisine bakalım 1, 2, 3'te 1 kesrimiz var. Şimdi dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkarmam gerekiyor. Ama ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Peki paydaları kaçta eşitlerim? Ben eğer 1 bölü 3'ü 2 ile genişletirsem, bunu da 3 ile genişletirsem ne olur? Paydalarını 6'da eşitlemiş olurum. Bakalım 3 kere 1, 3. 3 kere 2 ne olur?
6 olmuş olur. Dolayısıyla burası 3 bölü 6 oldu. Buraya bakalım. 1 kere 2 2, 3 kere 2 6 olmuş oldu. Yani 3 bölü 6'dan ne yapacağım? 2 bölü 6'yı çıkaracağım. Peki burada bunu nasıl yapardım? Burada da bu şekilde 3 ile genişlettim burayı. Kaç oldu yani? 3 bölü 6 oldu. Aynen şuradaki gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6'da 3 oldu. Buna bakalım. Bunu da bu şekilde 2 ile genişlettim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6'da 1, 2 olmuş oldu. Şimdi ne yapacağım o zaman? 3'ten 2'yi çıkaracağım. Ve ortak payda da yazacağım. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. 1 bölü 6 olarak bulmuş olduk bunu da. Şimdi burada ne yapmış olduk? Bu şekilde 3 bölü 6 kesrim vardı. Buradan ne yaptım? 2 bölü 6'yı çıkardım. Yani şurasını çıkarıp atmış oldum. Bunun burasını bunun içinden çıkarırsam neresi olacak? Şurası olacak. Bunu çıkarıp attığımda ne kaldı? Sadece bu parça kaldı. Bu parça da 1 bölü 6 olmuş oldu bütünde. Peki bir doğal sayı ile bir basit kesrin toplamı nasıl olacak? Bir doğal sayı ile bir basit kesrin toplamı tam sayılı kesir veya bileşik kesir olarak yazılabilecek. Şimdi burada doğal sayımız var ve bir de ne var? Basit kesrimiz var. Bakalım doğal sayımız 1, 2, 2 bütünden oluşuyor. Dolayısıyla burada bir 2'miz var. Artı burada ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da bir tanesi boyanmış. 6'da bir basit kesrim var. Bunu yazarken bu şekilde yapabiliyorum. 2'yi direkt 1 bölü 6'ya ekliyorum ve 2 tam 1 bölü 6 diyebiliyorum. Neden? Bunların ikisi zaten toplandığında ne olacak? 2 tane tamım var. Bir de 1 bölü 6'm var. O zaman ne diyeceğim? 2 tam 1 bölü 6 diyerek yazabilirim. Ne demişti? Tam sayılı kesir veya bileşik kesir olarak da yazılabiliyor. Bileşik kesir olarak nasıl yazılacak? Şimdi burada bir 2 bütünümüz vardı. Artı bir de neyimiz vardı? 1 bölü 6'mız vardı. Bunu bu şekilde yazabiliyorum. 6 ile 2'yi çarpıyorum. 6 kere 2 12 ve ona 1 ekliyorum. 13 bölü 6 olarak da yazabiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Burada sonuçta bu bütünler de eğer buna benzetilecek olursa şöyle böldüğümde, şu şekilde böldüğümde ne olacak? Kaç tane parçam olacak benim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir de burada var 13. Yani bütünler 6 parçaya bölündü ve kaç tane payımız oldu? 13 tane payımız olmuş oldu. Bu şekilde de yazabiliyoruz.
Diğerine baktım. Diğeri de bir çıkarma işlemi. Yine 2 adet bütünümüz var. Şimdi 2 adet bütünümüzden ne olacak? 2 eksi 1, 2, 3, 4. 4'te 1 payım var. Peki burada ne yapacağım? Şimdi burada çıkarırken 2 eksi 1 bölü 4 yapıyorum. Aslında burada yaptığım işlemin ne yapabilirim? Çıkarma işlemi versiyonu yapabilirim. Yani 4 ile 2'yi çarparım. 4 kere 2 8. 8'den 1'i çıkarırım. 7 kalır ve 7 bölü 4 olarak yazabilirim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tam sayılı kesirleri toplama ve çıkarmada iki farklı yöntem kullanılabiliyor. Bunlardan bir tanesi tam sayılı kesirlerin öncelikle tam kısımlarını toplamak, daha sonra basit kesir kısımlarını toplamak. Tabii basit kesir kısımlarını toplarken de paydalar eşit mi değil mi bunlara dikkat edeceğiz. Öncelikle birinci örneğimize bakalım. 3 tam 1 bölü 5 artı 1 tam 2 bölü 5 var. Şimdi ne dedik? Öncelikle tam kısımlarını toplayacağız. Bakalım paydalar eşit. Dolayısıyla 3 artı 1 diyorum. 3 bir daha 4. Şimdi ne yapacağız? 1 bölü 5 artı 2 bölü 5'i toplayacağım. Yani 1 artı 2 bölü 5 yapacağım. Dolayısıyla ne olacak? 4 tam 1 2 daha 3. 3 bölü 5 olarak sonucu bulmuş olacağım. Ne yaptım? Tam kısımları topladım. Daha sonra kesir kısımlarını topladım. Şimdi burada çıkarma işlemimiz var. 5 tam 1 bölü 3'ten 2 tam 2 bölü 9'u çıkaracağız. Fakat burada paydalarımız eşit değil. O zaman hemen eşitliyoruz. Ben bunu 3 ile genişletirsem eğer paydalarımız eşit olacak. Yani burada ne olacak? 5 tam 3 kere 1 3. 3 kere 3 9. 5 tam 3 bölü 9 eksi 2 tam 2 bölü 9 olmuş olacak. Şimdi artık paydalarımız eşit olduğuna göre ne yapabiliriz? Tam kısımları birbirinden çıkarıyoruz. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. Peki şimdi bunları kapattım. 3 bölü 9'dan 2 bölü 9 çıktı. Yani 3 eksi 2 bölü 9 diyorum. O da neye eşittir? 3 tam 1 bölü 9'a olarak bulmuş oluyorum. <clears throat> Şimdi ikinci yöntemime baktım. İkinci yöntem ise tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirerek toplama ve çıkarma yapmak. Tam sayılı kesirleri bileşik kesre nasıl çeviriyorduk? Paydayla öncelikle tam sayıyı çarpıp daha sonra payı onlara ekliyorduk. Yani 4 kere 6, 6 kere 4 24, 24 bir daha 25 bölü 6 var burada. Artı diyorum. 6 kere 2 12, 12 2 daha 14 bölü 6. Şimdi ne yapıyorum? Kesirlerin paydaları eşit. Ortak paydada yazabilirim. Yani 25 artı 14 diyorum. Dolayısıyla 25 14 daha 39 bölü 6 olarak bulmuş oluyorum. Daha sonra istersek eğer 39 bölü 6'yı ne yapabiliriz? Tam sayılı kesre dönüştürebiliriz. Yani 39'u 6'ya bölerim. 6 kere 6 36. Ne kalır burada? 3 kalır. Yani 6 tam 3 bölü 6 olarak sonucu bulmuş olurum. 6 tam 3 bölü 6. İsterseniz bu yöntemden sağlamasını da yapabilirsiniz sonucun. Şimdi çıkarma işlemime baktım. Çıkarma işleminde yine paydalar eşit değil. Dolayısıyla ben bunun paydasını bu şekilde 4 ile genişleteceğim payı ve paydasını. Buradaki kesrimin de payı ve paydasını 5 ile genişleteceğim. Genişletmede ne yapmıyorduk? Tam kısımlara hiç dokunmuyorduk. Bunu da hatırlayalım. O zaman ne oldu? 5 tam 4 kere 4 16. 4 kere 5 20. Peki eksi 2 tam 5 kere 1 5. 5 kere 4 20. Şimdi ne oldu? Paydaları eşit oldu. İsterseniz bileşik kesre çevirdikten sonra da paydaları eşitleyebilirsiniz. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bileşik kesre çevireceğim. 20 çarpı 5 100. 16 daha 116 bölü 20. Eksi 20 kere 2 40. 5 daha 45. 45 bölü 20 olmuş oldu. Şimdi ortak payda da yazacak olursak şuraya geçelim. 116 eksi <clears throat> 45 bölü 20 yazıyorum. Dolayısıyla 116'dan 45'i çıkaracağım. 6'dan 5 çıktı 1 kaldı. 11'den 4 çıktı 7 kaldı. 71 bölü 20 olarak bulmuş oldum. Peki bunu istersek ne yapabiliyoruz? Tam sayılı kesre çevirebiliyoruz. Yani 71 bölü 20 yapabilirim. 3 kere 20 60 çıktı. Burada 11 kaldı. Dolayısıyla ne olacak? 3 tam 11 bölü 20 olarak bulmuş olacağız buradaki sonucumuzu. Şimdi konuyu anladık. O zaman ne yapalım? Konuyla ilgili örneklerimize geçebiliriz. Aşağıdaki işlemleri yapalım demiş sorumuzda. Bol bol örnek çözerek konumuzu pekiştirelim. İlk örneğime baktım. 3 bölü 19 artı 2 bölü 19. Ne yapıyorum? 3 artı 2 paydalar eşit olduğu için ortak payda da yazıyorum. 3 artı 2 5. 5 bölü 19 olarak bulmuş oldum. Peki şuna bakalım. Burada da bir çıkarma işlemi var. Yine paydalar eşit. Dolayısıyla ortak payda da yazabilirim. Üstte de yani payda da 5 bölü 4 yazarım. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. Paydam da 7 oldu. 1 bölü 7 olarak bulmuş oldum. Peki doğal sayılarla basit kesirler toplanırken ne oluyordu? İsterseniz şunun altına 1 yazarak payda eşitleyebilirsiniz. Ya da kısa yoldan 15 ile 4'ü çarparız. 60, 8 daha eklerim. 68 bölü 15 bulabilirim. Bileşik kesir olarak yazmak istiyorsam. Ya da tam sayılı kesir olarak yazmak istiyorsam direkt ne yazarım? 4 tam 8 bölü 15 olarak da yazabilirim. İkisi de doğru fakat şıklarda hangisi varsa siz onu işaretleyebilirsiniz.
Buraya geldim. Şimdi burada 1 bölü 8 ile 2 bölü 4'ü toplayacağım. O zaman ne yapacağım? Paydalarını eşitleyeceğim. Bunu 8'e benzetmeye çalışıyorum paydasını. Bunu 1 ile çarpsam zaten aynı şekilde payda 8 kalacaktır. O zaman ne olacak? 1 bölü 8 artı 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. Bu şekilde olacak. Artık ortak payda oldu. Paya ne yazıyorum? 1 artı 4 yazıyorum. Dolayısıyla 5 bölü 8 olarak bulmuş oluyorum. Burada 1 bölü 7'den 1 bölü 9'u çıkarmaya çalışacağız. Şimdi burada paydaları nasıl eşitleriz? Bu şekilde birbirinin altına yazarak eşitleyebiliriz. 9 kere 1 9, 9 kere 7 63, eksi 7 kere 1 7, 7 kere 9 63. Artık paydalarımız eşit. Yani ortak payda da yazabilirim. Ve 9'dan 7'yi çıkarabilirim. 2 bölü 63 bulmuş olurum. Peki sonuncusu 6'dan 1 bölü 3'ü çıkaracağım. Buradakine benzer yöntemle yapabilirim demiştim. Yani 3 kere 6 18. 18'den 1'i çıkarırsam 17 bölü 3 olarak bulmuş olurum. Ya da yine bu şekilde payda eşitleyebilirim. 3 ile genişletirim bunu. 3 kere 6 18 derim. Burada 18 bölü 3 olur. Eksi 1 bölü 3 olur. Artık ne derim? Paydalar eşit derim. Üstte de 18 eksi 1 yaparım ve ne yaparım? 17 bölü 3 olarak yine bulmuş olurum. Bu sayfamızda da örneklerimize devam ediyoruz. Öncelikle 5 tam 1 bölü 7 artı 4 tam 2 bölü 7 kesirlerimiz var. Bakalım paydaları eşit. Dolayısıyla ne yapıyorum? Tam kısımları topluyorum. 5, 4 daha 9 diyorum. Peki diğerlerine bakalım. Şimdi bunları kapattık. Ne var? Ortak payda 7 ve 1 ile 2'yi toplayacağız. Orada 1 artı 2. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 9 tam 3 bölü 7 olarak bulmuş olduk. Buraya baktım. Burada bir çıkarma işlemi var. 6 tam 5 bölü 8, 1 tam 1 bölü 2. Burada ne var? Yine genişletme olacak değil mi? 4 ile genişleteceğim payı ve paydayı. Yani 6 tam 5 bölü 8. Çünkü paydalar eşit değil. 1 tam tam kısımlara dokunmuyorum. 4 kere 1 4. 4 kere 2 8. Şimdi ne oldu? Paydalar eşit oldu. O zaman tam kısımları ne yapabilirim? Birbirinden çıkarabilirim. 6'dan 1 çıktı. 5 kaldı. Peki sonra ne yapacağım? 5'ten 4 çıktı. Ve 8 ortak paydasında yazacağım. Dolayısıyla 5 tam 1 bölü 8 olarak kolaylıkla yazabilirim. <clears throat> Buraya baktım. Burada da yine paydalar eşit değil. Bir toplama işlemi var. Dolayısıyla hemen ne yapacağım? Paydasını eşitleyeceğim. Buna 1 yazarak da bu şekilde yapabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz. Çünkü bu aynen kalacak. Yani 2 tam 3 bölü 4 olarak kalacak. Artı bu ne olacak? 3 tam 2 kere 1 2, 2 kere 2 4 olarak kalacak. Şimdi 2, 3 daha 5. Tam kısım 5 çıktı. Peki paya bakalım. 3, 2 daha 5 bölü 4. Şimdi burada basit kesir olması lazım. Normalde tam sayılı bir kesirde değil mi? Bizde ne oldu? 5 bölü 4. Bir bileşik kesir oldu. Burada bir yanlışlık oldu aslında. Yanlışlık değil de fazlalık oldu. Dolayısıyla buradaki fazlalığı yani 4'te 4 kısmından bir tane tamı şuraya vereceğim. O zaman bu bir tane tam burada ne olacak? 6 olacak. Bu 4 verdiğim için burada ne kalacak? 1 kalacak. Dolayısıyla bu ne olmuş olacak? 6 tam 1 bölü 4 olmuş olacak. Ben bunu böyle yapamam, karıştırırım derseniz eğer ne yapın? Bunları bileşik kesre çevirin. Bileşik kesre çevrilmiş olarak yapın ve daha sonra ne yapın? Bileşik kesre tam sayılı kesre çevirebilirsiniz sonucundan sonra. Peki devam edelim. Burada ne var? 7 tam 1 bölü 4 eksi 3 tam 2 bölü 3 var. Yine payda eşitleyeceğiz. Bunu 3 ile bunu 4 ile eşitliyorum. Şimdi burada da bakalım 7 tam 3 kere 1 3. 3 kere 4 12. Eksi ne oldu? 3 tam 4 kere 2 8 ve 4 kere 3 12. Şimdi burada da aynı şekilde 7 tam 3 bölü 12'den 3 tam 8 bölü 12 çıkacak. Paydalar eşit ama şimdi burada 3'ten 8'i çıkarmamız gerekiyor değil mi? Burada da aslında buna benzer bir sorun oldu. Burada fazlalık olmuştu. Burada da eksiklik oldu. Böyle olduğunda da şuradaki 7'yi buraya 12 olarak bir tamını verebilirsiniz. Yani buraya 12 artı 3 yaparım ve burası 15 olur. Burada 6 tam kalmış olur. Yine böyle ben karıştırıyorum derseniz ne yapın? Hemen bileşik kesre çevirin. Bileşik kesre çevirdiğimde ne olacak? Şurada 12 ile 7'yi çarpacağım. 12 çarpı 7. 7 kere 2 14. Elde var 1. 7 kere 1 7, bir de elde vardı 8. 84'e 3 eklerim. Ne olur? 87 bölü 12 olur. Eksi 12 ile 3'ü çarparım 36. 36'ya 8 eklerim. Ne olur? 44 olur. 44 bölü 12. Peki 87'den 44 çıktı. Kaç kaldı? 43 bölü 12 kaldı. Bunu isterseniz bu şekilde yazarsınız. Ya da 43'ü ne yaparsınız? 43'ü 12'ye bölersiniz. 3 kere 12 36 dersiniz. Ne yapar? Buradan çıktığında burada 7 kalır. Yani 3 tam 7 bölü 12 olarak buradaki sonucu bulmuş olursunuz. Yani isterseniz bu yöntemle yapmaya çalışın. İsterseniz buradan yaparak daha kolay sonuca ulaşabilirsiniz. Buraya baktım, 3 tam 7 bölü 12 artı 4 tam 10 bölü 24. Şimdi bunların paydası aslında 24'te eşitleniyor. Fakat her zaman paydaları genişleterek birbirine eriştirmemiz gerekmiyor. Ben burada sadeleştirme de yapabilirim. Sadeleştirmeyi nasıl yapıyordum? Her ikisini örneğin 2'ye bölebilirim. Çünkü 24'ü 2'ye böldüğümde 12'yi yakalayacağım.
10'u 2'ye böldüm. Burada 5 kaldı. Burada ne kaldı? 12 kaldı. Dolayısıyla 3 tam 7 bölü 12 ile artık ne yapacağım? 4 tam 5 bölü 12'yi toplayacağım burada. Hemen bakalım, artık paydalar eşit olduğuna göre 3, 4 daha 7 tam sayıları topladım. 7, 5 daha 12. 12 ortak payda da yazdım. Ne oldu? 7 tam 12 bölü 12. Böyle bir şey ne olabilir? 12 bölü 12 zaten bir tamdır değil mi? Dolayısıyla artık burada ne oldu? 7 artı 1 tam oldu. Dolayısıyla bunun sonucu ne olmuş olur? 8 tam olmuş olur. Bunlara da dikkat edelim. Bu şekilde bırakamazsınız sonuçta. <clears throat> Burada da 8 tam 4 bölü 6 eksi 2 tam 8 bölü 12 var. Yine burada da ne yapabiliriz? Yine sadeleştirme yapabiliriz. Şurada her ikisini de 2'ye bölebilirim değil mi? 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Ne olur? 8 tam 4'ü 2'ye böldüm, 2, 6'yı 2'ye böldüm, 3. Eksi ne olur? 2 tam. Burada da 4'e bölerim. 4'e bölerim, 2. 4'e bölerim, 3. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 8 tam 2 bölü 3 ve 2 tam 2 bölü 3 olmuş oldu birbirinden çıkarılacak olanlar. Şimdi aynen burada da 8'den 2'yi çıkardım. 6 kaldı. Tam sayıları birbirinden çıkardım. 6 kaldı. 2 bölü 3'ten 2 bölü 3 çıkardığımda ne kalır? 0 kalır. Dolayısıyla burada da ne kalmış oldu? 6 bütünüm, yani 6 tamam kalmış oldu. Bunlara dikkat ederek işlemleri yapacağız. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.